Herkese merhaba. TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. 11. sınıf öğrencilerim, edebiyat dersimize giriş yapıyoruz ve ilk dersimizde karşınızdayım. Bu dersimizde edebiyat ve toplum ilişkisine bakacağız. Bir önceki videomuzda kıymetli öğrencilerim temalarımızı, ünitelerimizi ve konu başlıklarımızı görmüştük. Artık yavaş yavaş giriş yapacağız ve okulda eş zamanlı bir şekilde ne yapacağız? Ders içeriklerimizi sizlerle birlikte paylaşıp güzel bir oynatma listesiyle eğitim öğretim yılını tamamlayacağız kıymetli öğrencilerim. Güzel bir içerik hazırladım. Edebiyat ve toplum ilişkisine bakacağız. Hemen birlikte söz uzatmadan başlayalım. Evet, edebiyat ve toplum ilişkisi. Edebiyat neden toplumdan bağımsız olamaz diye bir soru sormuş bize. Hemen akabinde de aşağıda bir tanım yapmış bize. Yazar toplumun bir parçasıdır. Ne demekmiş bu? İnceleyelim. Edebiyat eserini ortaya koyan yazar veya şair toplumdan soyutlanmış bir birey değildir. O da içinde yaşadığı toplumun değerlerinden, kültürel yapısından, siyasi ve sosyal olaylardan etkilenir. Bu etkileşim doğal olarak onun eserine de yansır. Kıymetli öğrencilerim, edebiyatımızda bir kavram var. Zihniyet kavramı. Zihniyet. Zihniyet kavramı. Eserin zihniyeti olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani eserin zihniyeti ne demek? Yaşanılan dönemde gelişen olaylar. Mesela ne olabilir? İşte siyasi bir olay olabilir, sosyal olay olabilir, kültürel bir olay olabilir, ekonomik bir olay olabilir. Yani herhangi bir olay. O dönemde yaşanan olay ne yapıyor? Edebiyat eserine sirayet ediyor. İşte buna biz ne diyoruz? Zihniyet diyoruz. Bu toplumu yansıtmıyor mu zaten? Toplumda yaşanan olayları edebi esere yansıtmak demek. İşte edebiyat ve toplum ilişkisini ön plana çıkartmıyor mu zaten? Demek ki edebiyat toplumdan bağımsız bir şekilde düşünülmesi mümkün değil. Zaten hitap etmesi de her ne kadar biz bunu şöyle de desek, sanat sanat içindir, sanat toplum içindir gibi kavramlar dahi kullansak kıymetli öğrencilerim, hepsinin alıcısı aslında toplum ve yine beslendikleri kaynaklarda yine aynı şekilde toplumdur. Edebiyatı ve toplumu birbirinden ayıramayız. Böyle bir şey mümkün değildir. Hemen akabinde diğer maddemize geldik. Malzemesi dildir. Edebiyatın malzemesi dildir. Bunu özellikle işte mesela atıyorum bir heykeltıraşın malzemesi nedir? Bir alçı taşı olabilir, alçı olabilir veya işte bir kaya parçası olabilir. Veya bir ressamın malzemesi nedir? Bir fırça olabilir, boya olabilir, tuval olabilir, palet olabilir. Ama edebiyatın malzemesi neymiş? Edebiyatın malzemesi de dilmiş. Edebiyatın temel malzemesi dildir. Dil ise bir milletin, bir toplumun ortak birikimidir. Bir yazar dili kullanarak eserini oluştururken aynı zamanda toplumun ortak hafızasını ve kültürel kodlarını kullanır. Aslında dil aynı zamanda kıymetli öğrencilerim sadece yazı dili olarak düşünmeyin. Sözlü olarak da düşünün. Edebiyat sadece yazı dili değil ki. Biz ne diyoruz? Sözlü edebiyat diyoruz değil mi? Yani nesilden nesile aktarmaya ne fayda ediyor burada? Dil değil mi? Dilin o yüzden etkisi büyüktür. Bakın ne yaptı? Yine aynı şekilde toplumun hafızasını, ortak hafızasını ve kültürel kodlarını oluşturmada edebiyat malzemesinden faydalandı burada da. Devam edelim.
Konusu insandır. Edebiyatın odak noktası insandır. İnsan ise tek başına bir varlık değil, toplumun içinde yaşayan, toplumsal ilişkiler kuran bir varlıktır. Bu yüzden insanın duygu, düşünce ve hayalleri bile ait olduğu toplumun özelliklerini taşır. Biz edebiyatın tanımını yaparken zaten ön plana aldığımız şey neydi? İnsan duygusu değil mi? Duygulara hükmetmesi, duyguları kelimelerle birlikte aktarmasıydı değil mi? Yani duygu peki dediğimiz şey nedir? İşte insanın içerisinde olan şeydir değil mi? İnsan da toplumdan bağımsız bir şekilde yalnız bir canlı değil ki. Toplumla birlikte hareket eden bir canlıydı. O yüzden biz edebiyatın konusunu direkt olarak insan, yani konusu zaten toplum olan bir şey, sıkı bir ilişki içerisinde diyebiliriz. Yani edebiyat ve toplum içerisinde sıkı bir ilişkim vardır diyebiliriz kıymetli öğrencilerim. Peki edebiyatın topluma etkisi nedir? Şimdi edebiyat ve toplum arasındaki o bağdan bahsettik ama edebiyatın topluma etkisi neymiş? Bir de ona bakalım. Toplumun aynası olması. Edebi eserler yazıldığı dönemin toplumsal yapısını, geleneklerini, sorunlarını, inançlarını ve zihniyetini adeta bir ayna gibi yansıtır. Bir tane örnek vermiş bize, daha güzel bir şekilde otursun diye. Bakalım örneğimizde bize ne diyor? Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı eseri Tanzimat döneminde Anadolu köylüsünün yaşadığı topraksızlık sorununu, yoksulluğu ve ağalık sistemini gerçekçi bir şekilde gözler önüne serer. Demek ki dönem içerisindeki toplumsal sorunları sadece bize aktarmakla kalmıyor. Aynı zamanda o sorunlara değinmesiyle birlikte topluma yön göstermeye, ışık tutmaya da çalışıyor kıymetli öğrencilerim. Burada Nabizade Nazım sorunu görmüş ve sorunu bize aktarmaya çalışıyor. Devam ettiğimiz zaman toplumu yönlendirmesi ve değiştirmesi. Edebiyat eserleri sadece var olanı yansıtmakla kalmaz. Aynı zamanda toplumsal sorunlara dikkat çekerek insanları bilinçlendirir ve toplumsal değişime zemin hazırlar. Mesela bir tane örnek vermiş bize. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı oyunu sahnelendiği dönemde büyük bir coşkuya neden olmuş ve halkın milli duygularını harekete geçirmiştir. Bu durum edebiyatın toplumu nasıl doğrudan etkileyebileceğinin en güçlü kanıtlarından bir tanesidir. Kıymetli öğrencilerim, bir tane örnek bu. Buna benzer pek, pek çok örnek var. Yani toplumu yönlendiriyor ve değiştiriyor. Aslında ne yapıyor? Toplumun bilinçlenmesini, aydınlanmasını da sağlıyor. Devam ettiğimiz zaman peki edebiyat akımlarına yansıması. Bu başlığı ve bu maddeyi koymamın temel sebebi kıymetli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde edebi akımlara giriş yapacağız. Edebi akımları göreceğiz. Bir ön hazırlık olsun istedim. Çok detaylandırmadım. Birer cümleler içerisinde birkaç tane akımı göreceğiz burada. Öncelikle şurada ne demiş bize ona bakalım. Metinde ne demiş ona bakalım. Daha sonra akımlarla ilgili birer cümlelik kısımlara göz attıktan sonra bir sonraki dersimizde edebi akımlara giriş yapacağız. Edebiyat ve toplum ilişkisi edebi akımların doğuşunda da belirleyici bir rol oynar. Her edebi akım aslında kendi çağının toplumsal yapısına ve düşünce sistemine bir tepki veya yansımadır. Hemen bakalım.
Öncelikle klasisizm demiş. 17. yüzyıl Fransa'sında akıl ve sağduyuya dayalı bir toplum yapısının ürünüdür. Romantizm 18. yüzyıl sonlarında aklın ve kuralların baskısından sıkılan bireyin duygu ve hayallerini öne çıkaran toplumsal bir harekettir. Realizm 19. yüzyılda sanayileşme ve bilimsel gelişmelerin etkisiyle toplumsal gerçeklerin edebiyata taşınması isteğinden doğmuştur. Kıymetli öğrencilerim, klasisizm, romantizm, realizm ve diğer pek çok akım ya birbirlerine tepki olarak doğmuşlardır ya da toplumsal bir takım gelişmeler sonucunda o toplumsal gelişmelere tepki olarak veya yansıma olarak doğmuşlardır. Yani direkt zaten toplumdan etkilenen akımlardır. Akım olmasının zaten temel sebebi ne? Bir kişi bu görüşü veya birkaç kişi bu görüşü ortaya atıyor ve diğer insanlar da veya belli bir grupta bu görüşün peşinden dolaşıyor işte. Atıyorum realizm akımını benimseyen sanatçılar ve bu akımı ortaya atan sanatçılar bu akım peşinden devam ediyor. Romantizm akımı işte birisi ortaya atıyor ve diğer sanatçılar bu akım peşinden gidiyor. Yani toplumun belli bir kısmını etkiliyor ve belli kısmı da bu akımı benimsiyor. Demek ki bu akımlar da yine toplumdan ayrı olarak düşünülemez. Toplumun yansıması veya etkisi olarak ele alınabilir. Dediğim gibi edebi akımlarla ilgili hangi sanatçılar benimsemiş, hangi sanatçılar bu akımlarla ilgili eser üretmiş ve bu akımların genel özellikleri nelermiş? Bunlara sizlerle birlikte bir sonraki videomuzda bakacağız kıymetli öğrencilerim. Tabii bir sonraki videomuzdan haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de kıymetli öğrencilerim keşfetinize ve önerilen videolar şeklinde karşınıza çıkar. Yani videoları işte kaçırdım, izleyemedim, göremedim gibi bir sorun ortadan kalkar. Direkt keşfetinize düşer kıymetli öğrencilerim. O yüzden yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Oynatma listelerimiz hız kesmeden devam edecek. İçeriklerimiz hız kesmeden devam edecek. Yine sizin okulunuzdaki derslerinizle eş zamanlı bir şekilde içeriklerimizi atmaya çalışacağım. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.